O da çeksen haydi.
Hayvanımızı aldık abi.
Hayırlı olsun kurbanı.
Hayırlı olsun.
Allah kabul etsin.
Allah razı olsun.
Kaça gitti o?
doksan.
doksan. Pazarlığına yetişemedik.
Konuş videoya.
Boyasına yetişti artık.
Pazarlığına böyle bir dakikayla kaçırdım
Videoya videoda çekil.
Değil mi?
pazarlığını.
Aynen.
Allah kabul etsin.
Abi.
İki tarafa da Allah kabul etsin.
İşaretle, işaretle, millet et yesin, işaretle.
Lokum lokum.
Lokam gerçekten lokam ha.
Evet.
Çadır dört.
Şimdi bu lokum. Kaymak öbür tarafta.
Vallahi lokum.
Aynen. İnşallah.
Kaymak da öbür tarafta.
Beyazdan mı yazalım?
Evet, yaz yeter.
Hepsi, hepsini yaz başaklarını. Cihan'ı yaz, Recep'i yaz.
Ya hepimizi yaz ya.
Burada bir şey
Gel bu tarafı buradan yaz.
Tam bu tarafı şey yapalım. Dur.
Tamam gitme, çok geriye gitme ki. Basma hafif yüzünden sür bırak.
Ben bir resmini çekeyim.
Basma fazla ciğer, şeyine geçmesin etine.
Şey.
Yeter tamam ciğer, etine geçmesin. Heh, sonra durmuş hayvan.
Şey vücutlar.